Ben Kazım Kaynak, Afyon Sultan Dağı'nın ulusuna kayıtlıyım. Çobancılığıyla hayatımı sürdürmekteydim. Fakat ayaklarımı böyle şekerden kaybettikten sonra bu duruma düştüm yani. 1,5 senedir çekiyorum. Kalp hapları kullanıyorum. Şeker hastalığım var. Yüksek derecede. İki sefer kalpten anjiyo oldum. Kalbimde stentler takılı. Damar tıkanıklığı var. Mağdur durumdayım. İki oda bir salon evde oturuyorum. İşte altı tane yedi tane çocuğum var. Babaları mahkum. Hayatımı bu şekilde sürdürüyorum yani. Özürlü maaş alıyorum 1 milyar 300 milyon lira. O da evimin ihtiyaçlarını karşılamıyor. Bana 5 kuruş ödemesinler yani. Ben sadece protezlerimi taktırıversinler. Ben hiç başka bir şey istemiyorum yani. Tuvalete gitmekte zorlanıyorum. Banyo yapmakta zorlanıyorum. Oturduğum ev bir düzgün bir ev değil. Oturmalı bir tuvaleti yok. Kiralık ev bulamadım. Kimse ev vermiyor. 26 milyar protez parası tutuyor medikalci. 2 milyarını ben almam dedi. 6 milyar istiyor. Toplam 32 milyar tutuyor protezlerim yani. Yani yardım kuruluşlarından başvurmadığım yer kalmadı. Valiliğe gittim. İşte 2 aydır gidip gidip geliyorum. Sosyal yardımlaşmaya gittim. Aile Politikalar Başkanlığı'na gittim. SSK'ya gittim. Ama hiçbir netice alamadım. 2 aydır bu şekilde böyle devam ediyor. Dün de AK Parti Genel Başkanı'na gittim. Oradan ondan sonra beni oraya gene yönlendirdi. Bunun işlerini halledin diye. Evraklarım yeni işleme girdi. Eğer burada kurulda benim ayaklarımı taktırmam imkanı olmazsa Sağlık Bakanı'na işte dilekçe evraklarımızı gönderecekmiş. Eğer orada Sağlık Bakanı da karşılarsa karşılayacakmış. Karşılayacakmışsa yok yani. Yani düzgün bir hayatım olsun istiyorum yani.